Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta bir tane bir şey buldum. Adını unuttum. Ücretsiz aldım. Adını hep unutuyorum buranın. Ayarlar kısmından size göstereyim bu ayarlar neden açılmıyor. Açılıyor. Arkadaşlar yani Minecraft videosu az geldiği için açayım dedim. İspran ıslatmış. Yani okuyamadım İngilizce yazdığı için. Acele ettim. Restoran köşkü diye bir şeydi Türkçesi. Hemen gidelim bakalım. Evleri inceleyeceğiz. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bloklar? Dur arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Karışmış şunu. Takas. Ne? otuz yedi çürük, çürük ette bir zümrüt saçma ya. sekiz altına da saçma. Yani bir elmasla bir zümrüt yeter. Hemen gidip şu diğer binaya bakalım. Arkadaşlar az önce bir oynayayım dedim. Burada bir tane pastacı var. Pastacının tüm pastalarını yediğim iki tane pasta bıraktım. En sevdiğim yer burası da. Oğlum senin yerin burası değil bak. Bu ne? Gizli şey mi? Ben bunu görmedim. Ha neymiş. Takısına bakalım onun da arkadaşlar. Biliyorum. Yo ben seni görmedim. Git. Sen düşmansın git. Canı da az. Ne bakıyorsun? Bunların hepsi arkadaşlar bana bakıyor. Bana birisi artistlik yaptı. Böyle dedim. Farmer Mass Market. Çiftlik gibi bir şey yazıyor burası. Güzel bir yer. Neyse. En sevdiğim yer burası. Bunların birincisinde görünmez blok mu vardı ne? Bu ne? Yani dört tane boş ver. Senin takası neymiş? Arkadaşlar bir tane meşale yok ya. Işık taşı gibi bir şey alacağım ben. Böyle olmuyor çünkü. Neyse biz arayalım. Şu deniz feneri. Bir de arkadaşlar bu modun sadece bir şey kötü. Çünkü böyle tekrar girdiğinizde size ta nereden başlatıyor. Ben arkadaşlar çok uzak bir yerden geldim buraya. Yani zor zar zor buldum. Kır. Takas. Bir, bu güzelmiş. Bu güzel. Hani yine de değmez. Tamam. Arkadaşlar bu tek bu mu? Ben bunu hiç sevmedim.
Abicim sesi kıs ya. Üf, git bir ya. Sinir ediyor. Arkadaşlar hemen şuraya daha bakalım. Daha çok var. Burası banka yazıyor. Bence banka. Bir içiniz gözünüz açılsın. Şuraya bir şey koyalım. Hı. Bu ne? Arkadaşlar kırıldı. Tüh. Ben buraya durmadan geldim, hiçbir şey olmuyor. Yani takasları bile çok kötü. Şuradan gidilir. Takas. Yani kötü ya. Ne kaçıyorsunuz? Mesela mı bakmıştım? Bak kafamı karıştırmayın zaten. Ben bazı köylüleri arkadaşlar öldürmek zorunda kalıyorum. Takas. Ha. Güzel. Daha yeni baktım, çok güzeldi. Kır ya. Boşuna koymuş bunları. Kuti kuti. Buradan da. Burası galiba full bitti sanırsam. Şuraya baktık mı? Evet, burası boş bir yerde. Daha çok yerde göstereceğim size. Burası bomboş bir yerde. Burası mıydı pastacı? Arkadaşlar burası çok kötü. Bunun alt, altında gizli bir şey var. O yüzden hiç sevmiyorum ben burayı. Bir de burada bir yerde görünmez blok gibi bir şey var. Takas. Yani otuz üçe K'da bir zümrüt değmez. Derin koşucu. Onu bilmem. Aa, aa arkadaşlar görünmez blok bakın. Sandık mı? Aa, bakın. Bakın görünmez blok var. Da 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 da. Kır. Ben görünmez bloklarla oynayamam istediğim gibi. Arkadaşlar Red Ball dördün ben öyle çatır çatır geçiyordum ama dördüncü bölümde kaldım. Kafam karıştı bir dakika. Ha, burasıydı. Burası mıydı? Evet burası. Arkadaşlar ben burada sadece iki pasta bırakmıştım. Ne haber? Ha, sevindi. Yok sevinmeyin. Arkadaşlar da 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 da. Bugün arkadaşlar günlerden cuma saat on üç otuz beş. Saat kaçta? Ben on birde gibi kalktım. Ne oluyor? Herhalde fazla yedik.
Az önce arkadaşlar bunlar daha bir de sinirlendi, bana baktılar baktılar. Sinir ettiler. Bak ben şuradaki pasta yemiştim. Ve şuradaki. Derler ki neden pislettin pastalarımızı. Git sen de. Pastanızı götürün, zaten size gıcık oluyorum. on dokuz güne bir zümrüt. beş yok ya. Ama Milfer daha güçlü. Milfer daha önemli zümrütten. Neredesiniz? Sana baktık. Bu sen miydin baktım. Evet buydu. Sinir oldum bunlara. Ne? Birisi kaçıyor, birisi dibimde ya. Takas. Yani ikisi de aynı. Sadece birisi pahalı yapmış. Adamı eğildim yanlışlıkla. Burası da arkadaşlar map, harita. Arkadaşlar ben galiba şuralardan yok ya. Ben arkadaşlar işte şu, aa bak şuradan geldim. Şuradan. Hı. İngilizcem pek kuvvetli değil yani, daha yeni öğrendiğim için. Ne yazıyor? beş katı falan filan diyor, anlayamadım. Şuralarda da, şuralarda da bakalım, video bitecek. Falan filan diyor, anlamadım. Üf. Ha anladım. Demek istiyor ki bu ev senin. İstediğin evi kendine özel yap. Üstüne tarla da vermiş, gördünüz mü? Ben buraya arkadaşlar kendimize bir ev yaparız ya. Kolay. Ev yapmak kolay. Malzemelerin. Üh. İsterseniz arkadaşlar ekelim biraz. Bir patates olsun. Bir şundan. Hmm, başka. Şu olsun. Ekelim mi? Ekelim. Aa çapı, çapı unuttum. Abi kastı hala oynuyorum ben. Al şu çapayı da. Heh, tamam. Şu arkadaşlar ama oyun otomatik kırdığı için ben yapamam ki. O zaman şuraya bir düzen vereyim ben. bir, iki, üç. O zaman şurası. Değil mi? Evet. Kardeşim de sesi geliyor izliyor. Buraya koyabilir miyim ki? Deneyelim. Aa. Şunu, şimdi de havuç koyalım. Zaten bu gittiğini bildiğim için. Biraz da patates koyalım. Patates. En sevdim.
Şuraya ev yapasım geldi arkadaşlar. Ev yapasım. Arkadaşlar yine bir saçmalık oldu. Kapıyı da kırdım ya. Bravo bana. Ya tam da yerine koyduk. Hmm. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Size bir, bir şey daha göstereyim. Geldiğim yer benim arkadaşlar. Aa bir dakika. Ha, arkadaşlar çok garip yapmış. Yani ben bile yapamam ki bu kadar şeyi. Yani daha bir de map'e baktık. kırk tane yer var. Arkadaşlar buraya ben şuradan kasmasa. Bak arkadaşlar ben buraya kutup yerinin içinden geldim. Yani şuralardan geldim. Ama şuradan gelmişim. Evet şuradan. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle bay bay ve bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar bu map'e geri girdiğinizde siliniyor. Ve video bu kadardı.